Hocam bir counter'cı oturuşu yapalım şöyle.
Paramı geri. Oyunun sesini bir tık azaltırsan.
Oyun sesi çok değil abi ya.
Daha az duyarsan çok iyi olur.
Yani çok değil ya oyun sesi.
<laughs> Hiç duyma, oyundan zevk alma diye.
Alışın, oyun içine girin yani.
Berken de longa girerim.
Arkadaşlar sıfır seksen beşti sıfır altmış beş yaptım ya. Bir dayanamazsanız kısarız. Azıcık bekleyin de.
Flash varsa longa gireyim.
Flash'e ihtiyacın var mı abi? Önemli soru bu.
Kim geldi bize?
Evet flash long.
O üç tane, dört tane, beş tane oyun rozeti var aslında.
Yes.
Gerçi Veso'nun... Oğlum.
Long, biri long.
Var solda.
Bir düştü.
Öldüren abi.
O da düştü. Bak.
Gibi. Ne yapıyorsun lan?
Helal Diren. Berk sen Diren'i yeni haliyle oynamadın değil mi?
Berk sakin ol.
Yine haliyle derken abi?
Diren Prime diye bir şey çıktı var artık oğlum.
Oyunu girdiği alan. Mid, mid var, mid var. Gösterme. Short var bir de.
Gösterme falan derken?
Short var.
Yani.
Short link. Geri çekildim.
Ya oğlum öyle artık öküz gibi koşup ölmüyor.
Demek gösterme.
Bak şunu yapmıyor mesela.
Short var, short var. Çok iyi abi. City olabilir mi?
Neden abi? Ne travma falan mı yaşadın?
Long'tur, long'tur.
Niye böyle oynuyorsun?
City, City.
Kendini geliştirdi abi. City mi? Lucky.
Sikerler arkadaşlar.
üç vuruyor bak.
Çok çok beğendim de yani. Nasıl böyle bir karar alabildin?
<laughs> Berk.
F F izledi kardeşim.
Berk evet. Çok espor maçı izledim bu arada. <laughs>
Ver ezer oldu Berk.
Tamam kıstım sesi. Alın arkadaşlar alın. Diren şu şeyi halletmediniz ya Dexter'la. Size de yazıklar olsun.
Yazıklar olsun Dexter.
Yazıklar olsun abi.
Longa flash'ım var.
Fuck. Orange.
Şöyle bir flash.
Fuck.
Oğlum ölmedi ya piç. Paramı geri istiyorum.
Ya ne düştü?
Veso'dan şık bir vuruş.
Bilmiyordum.
Long'u duyuyor Veso.
Longa kurdum. Longa kurdum. Pide kurdum.
Dur abi, sıkıntı yok.
Oğuzhan güveniyorsan yirmi beş vururum diyorsan gel. Hiç sanmıyorum ama. Çok saygı duyarım yani yirmi beş vurursan gelip. Genelde herkes çok iyi oynadığına inanıyor ama yayına gelince üç vuruyor. Çok gördük bunları. otuz beş bırak.
Yayın heyecanı.
Evet, yayın heyecanı.
Bak geçen gün ne oldu biliyor musun?
<laughs>
Diren abiden çok vururum, vuramazsam twerk atarım dedi çocuk. yirmi beş mine bıraktım kanka.
En son twerk atıyor çocuk.
<laughs> Ben o twerk'i alacağım dedim.
Orange.
İşin güzelliğine bak amına koyayım.
Maybe stop do this shit every round.
Ne lan bize yabancı mı var?
Neden?
Play, play like pussy boy.
Ya.
Git solda. Rampa rampa bir.
Sol S S C. Geldim.
Ya ağzıma flash attı. Rampa var bir tane.
Ya benim de ağzıma girdi biliyor musun? Yan yana iki tane var.
İki de var. Solda mavide.
İki, bir ghost bir rampa.
Siyah var.
Bomba sende.
Geldi.
Telli bıraktım önüne.
One C.
Aldım.
Sağda biri.
Kapalı kurdum. Pit var. Pit var.
İki C T.
Pit var.
En az iki C T.
Tekte lan adam.
Pit var.
Pit C
Pit iki
Tamam, C T izliyorum ben.
T.
C T.
Olmadı flash ama. Pit var.
C T hala.
Hit var.
Öldü. Gösterme. E bir.
Pit'e vurdum biraz. Geldi yakın.
Tamam, ben headshot angle'dan bakıyorum.
Geldi. Yakın.
Açılma yani Diren. Açılma diyor bak.
Tamam.
Daha geçmedi. Daha geçmedi Direncin abi. Daha geçmedi.
Okey.
Verme.
Şimdi oynayacak.
Gelmeyecek herhalde. Gelmedi. Safe.
GeForce Now Premium alacakmışsın. Alperen alma bekle.
Bu karar beni öldürdü ya.
Ee, bir tane şey geldi. Ee, Turkcell'in yüzüyüm ya. O kartla alınca bin lira iki yüz lira, iki bin lirayı da dört yüz lira anında nakit iade yapıyorlar. Yani bayağı iyi bir kampanya var. Ama otuz bir Ocağı kadar geçerli. Yarın marın atarım ben onun storiesini. Git öyle al. Bayağı ucuza geliyor yani. yüzde yirmi direkt ucuza geliyor. Evet evet Paysel'in kampanyası.
Bir öldüm.
Helal Diren. Var mı başka?
Yok gibi. Arabayı yakacağım. Smoke var mı?
Mid sol var bir tane.
Güzel.
The nade atsanıza şuraya.
Abi. Şey attım bak.
C T var.
Kuralım ya.
Lan ya beni kör ettin o flash'ınla.
Abi flash'tan altı yedi saniye
Var iki C T var.
Shit.
sonra.
Harbiden güzel bir taktik. Tabii Yusuf'cum gelebilirsin. Takımın psikoloğu gelebilir her zaman. Baş üstüne. Ah.
Ben bir drop atayım sana en son.
Var var abi ya. Diğer el isterim senden.
Ben de çok var mı bilmiyorum.
Allah daha çok versin abi. Güle güle kullan. Diren Bey kasa lütfen.
Sinan Bey.
Mid açıldı, mid açıldı, mid açıldı.
Ay vuramadım mı?
Doğru var mı?
Lower olur, short var.
Yok doğru. Short açık, short açık, short açık.
Small miss, two miss. Short sol yakın. Çok iyi Berk.
Flash atıyorum bir tane.
Ah be.
Kaçtı. Evet, rampaya kaçtı.
Rampa da var. N T lan bayağı low.
Can rampa.
Rampayı yak.
Öldü öldü rampa öldü.
Öldü mü? Short'u bir daha kapatıyorum. Hiç
Pit,
Hit
bakma, hiç bakma.
pit A W P, pit A W P.
varmış bir tane de.
Pit öldü. Last pit A W P.
Yeah, nice.
Paramı geri istiyorum.
Diren Bey.
Yoksa on üç sıfır mı?
Mesela Bey bir double hamburgerim var.
<laughs> A K atsana.
Ne ya? Var mı longa flash?
Berk Bey flash'ınız var.
Var var.
Geldi.
Bir tane de özel geldi. İki tane de ekstra geldi. Bol soslu geldi.
Pite geçiyor. Pite geçiyor bir can. Pit oynayacaksanız abi. Bir can pit bir can Cantu abi.
Abi ben beşinci spam ben geldim.
Çok iyi be.
Ondan sonra çok şık bir vuruş.
Beğendin değil mi o dönen sprey?
Beğendim abi. Beğendim, şukladım.
Nice.
Yorum yapayım mı?
Tabi tabi. Like bırakmayı unutma.
Aha. Adam mıydı o?
Yok ya herhalde.
Buraya bir nade at. Vallahi olabilir.
Adammış lan, adammış. Gelmiyor ki arkamdaki piçler.
Adam da adam da.
Şimdi
Gördün değil mi Berk map'ten?
Gelmiyorlar abi. Gördüm abi, gelmiyorlar.
Arkamdakileri.
Geldiler.
anasını satayım ya. Soldakine çok vurdum ya.
on saniye beklediler arkamda. Oraya beraber gidemedik.
Bekliyorlar abi. Ben longa çıkarken de beklediler. Arkamdalardı. Longa beraber koşuyorduk. Bir baktım kimse yok.
Bir anda shift basmaya başlamışlardır.
<laughs> Tüh ya, öyle mi olmuş? Ee,
Berk fullleyebiliyor mu? Ha atladım.
Ya. Bir flash atayım ya. O smoke adam mı attı onu?
Bilmiyorum, midi kapatıyorum ama. Port açılıyor.
Smoke adam mı attı bunu?
Oğlum neler oluyor lan?
<laughs>
Anasını satayım. Sağda A W P var bu arada.
Beyler bu smoke'ları kim attı bak.
<laughs> Ben atmadım bir şey şuradakine.
<laughs>
Bakayım bizim takımdan smoke atanları sayıyorum sana Berk.
Hay abi.
Unlost var.
Ha oğlum bak ilk
<laughs> Unlost var.
Ben de attım sağa geçtim. Lower geldi.
ya beni seçiyor herif. Önce seni görüyor, beni seçiyor.
Evet sağda.
<laughs>
Ben de ateş ediyorum ha oldu boş boş. Ya beyler biri short biri mid diyorum ya.
Haklı. on üç sıfır dedik ya. Hadi Veso ya. Hala T-Base'desin be abi.
Long aldık o kadar. Long.
Hadi
Aman ki.
Ya long aldık, siz neredesiniz?
Oy o ne lan amına koyayım. Kimdi lan? Mid'deki kaldı aynen. Helal olsun.
Bakalım bugün beni Berk mi taşıyacak ve selam mı
<laughs>
<laughs> Aa, siktir, kız sesi duydu bizim.
taşıyacak? Oley.
İkisi de yardıracak.
Aha şimdi
Aa şimdi yarrağı yedi rakibim.
ezeli şey, ebedi dostum, ezeli rakibim şu saat, şu saatten sonra belki.
<laughs> Vesselam'ın chatte de görmesi lazım abi. Vesselam olmuyor.
Ne oldu o kız Veso?
Hangisi abi?
Hangisi abi? <laughs> Evet, doğru cevap.
Berk'in yolundan gidiyor. Cool.
Hangisi abi?
Hangisi? Hangi biri? Sana özel giriş yapıyorum B'ye.
Mid açıldı yine, mid açıldı, mid açıldı.
One boost.
Attım.
Uh,
Mid açık.
Önüne attım ama.
Sıkıntı yok, arkamı dönerim abi.
Mid açık beyler.
B temiz, gelin B'ye.
İki mid açık.
Hakem var.
One more.
Bomba sahibi gel gelsin.
Aa,
Biz B'yi boşuna alıyoruz ya.
Abi gelmiyorlar.
geldim.
Evet evet.
Geldim. Tutun.
Ya aynen.
Abi görev yapmıyorlar ki, adam vurmayı oynuyorlar.
Bir de sonra diyorsun ki Veso hadi.
Ben de açılıyorum. Ben de açılıyorum.
Gel açılıp ölelim ya.
Açılmayın lan.
Boş ver. Biz boşuna aldık B'yi zaten.
iki.
İki tane var. Amına koyayım böyle takımın.
iki.
Beyler B'deyiz. Bir dakikadır B'deyiz. Ha. Yeni geliyorlar daha. Alp gibi oynayacağım oğlum. Boku yediniz.
Beni bloklama Alp. Bir sağda gördü Nevali Yaşka.
Aa, flash'a bak. Flash'ın güzelliğine bak. Ya.
Uy.
Oğlum şu kutunun üstüne zıplıyor.
Yanıyor.
Pencere oğlum, pencere Diren.
Diren abi yanıyor.
Diren tünele bakıyor abi. Adam yanıyor.
Bilmiyorum ki abi.
Şeyde, pencerede.
Yanıyor değil oğlum. Yanıyor bizden biri bastı. Enayi misin Unlost?
Hayır oğlum, adam yanıyordu. Veso'ya sor.
Hayır.
Vallahi yanıyordu.
Trickster bastı o sese.
<laughs> Yok abi ben de sese fake.
Lan Veso da inandı.
Just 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 vardı
<laughs> Lan ben
Veso da
oğlum.
inanmadım.
enayi. Ya aynen.
İnanmadım.
Aynen.
Ya aynen.
İlkan yani seni hiç dinlemedim ama yani bence haksızsın ya.
Abi karga ters uçsa benden güzel.
Bak özel flash göstereyim ben.
Attım flash'ı.
Top mid push geliyor, haberiniz olsun. Yani bilmiyorsan söyleyeyim. Ama vurun abi. Ondan ben vurayım.
Gel.
Oğlum beni
Oo, bir tane daha mı lan?
Tamam onu da ben vurayım hadi.
Gel gel longa gidelim gel.
Ben, ben Ich bin Direncan ve bir Berk'le...
Berk flash'ın var mı?
Her biri midde.
Ver flash. Ver flash.
Ne vereyim abi?
Not my
Al amına
Flash
gameplay diyor.
koyayım. Al bakayım.
yok mu? Flash yok mu ya? Gel.
<laughs> Bunlardan hiçbir flash'ı ben.
Sonra enter.
Berk ne yaptın?
Solda solda yakın.
Ölme ölme. Gel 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 biri midde.
Mavi mavi.
Biri midde flash'ın var mı?
Ee, yok.
Yok oğlum flash yok ya.
Flash'ı alsana round'daki.
Yalvardım ben de.
E-sporcu diliyle konuşmaya başladı bir
Bekle vuracağım ben bir de.
Ben de yoktu.
kalınca.
Solda.
Bekle.
Midde solda. Scope açtı.
Tamam bekle. Tamam ben de skopluyorum.
Scope'lu.
Bekle. Bakıyorum ayağı görünmüyor çocuğun. Sol dip. Sağda.
Ay.
Neymiş amına koyayım.
Veso hadi yaptım.
Abi dualarla yaşıyorum şu an.
Ben de yaptım.
Alkışlarla yaşıyorum nokta com.
Yaptım mı tatlım ve selam. Lütfen mi ve so.
<laughs>
Ve so. Lütfen mi? Üç, trip, trip, üç, bir. Ve so. Ve so. Ve so. Lütfen ben
Amına koyayım.
Oo bıçak yedi abi.
anlatsın.
Berk kızı sesini duyunca heyecanlandı Veso.
Senin Allah belanı versin lan mesela.
<laughs> Lucifer. Lucifer.
<laughs>
Drop me.
Gel George Open.
Aklını kaybet. Long'a girerim.
Neval bro, drop me. Drop me gun, I'm gonna win this round for you bro.
Ee, Berk. Mekten, Mekten, Mekten girerim.
No, sorry, you play like pussy.
Bir tane param var amına koyayım.
Girerim gel. Yok mu? Armor'ın yok muydu lan?
Al bunu al. Bunu attım attım.
Eyvah rezil oldum amına koyayım.
Yoktu. Al al bunu al.
Oğlum onu da çaldılar amına.
Al al attım attım.
<laughs> Takım var ya.
<laughs>
Sefillik içinde takım amına.
Burada. Burada burada.
Al al şunu al.
Bir al adam bana.
Long açılacak bu arada. Hep açılıyor.
Valla.
Yürüs.
Long sağla dink edip buna. Söyleyeyim.
Adam double door içine... Bizden longa bakan kimdi?
Hala içinde mi adam?
Öldü artık o, vurdum.
Bombayı alın lan benden.
Ne oluyor lan?
Ya kullandık.
İçeride A K var.
A P bakıyor ya buraya.
Bakayım mı?
Bence oraya bir tane one tap gelir ya.
Bekle dur. Dur bekle bekle bekle. Pap atıyorum. Pap atıyorum.
Görüyorum. Tut bakayım.
Papladım.
O nerenin?
Ay amına.
Bak ya sen.
Kanka çok iyi. Nereden baksan iyi flash ha.
Bunun arkasına patlıyor. Arabada. Yol. Kapıda.
İyi. Ne oluyor oğlum?
Hop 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 C T.
Beyler smoke'umuz yok. Buradan yavaşça yürüyüp geçelim.
Bir yalan flash.
Bak burada da var.
Flash'ım var.
Bir tane daha side.
Ölsem.
Double arkası var.
C T.
Right var.
C T sol double arkası. C T sağ double arkası.
Side city, side city, side city, side city, side city. Side city.
Aydın neresinde var?
Site'dekine biraz vurdum.
Side city hala. Evet, aynen orada, diğer city'de.
Double
Onu sikeyim, uçarak geldim.
Çok iyi. Aa!
Oğlum nasıl yaptı o adam onu? Arkadakini de vurdu. Çok iyi dikkat dağıttı piç. Dur kamerasını şöyle ayarlayalım. Oğlum bu kadro kaybetmeyiz herhalde.
İnşallah be.
Abi çok troll var. Her şey olabilir.
Nasıl bir troll mesela? Bir bait gitmiyorlar değil mi Berk?
Abi bir gitmiyorlar, bir garip sesler geliyor.
Garip sesler. Mid rush herhalde.
Attım flash'ını, baktım Berk.
Abi bırakın. <laughs> Baktım Berk dedi. Berk çıksın sen. <laughs> Baksana herkes çıkıyor. Berk hala burada. Short yakın dikkat.
Ver. Smoke arkasında adam ya. Ne oluyor lan?
Ya amına koyacağım artık ya.
Oğlum Dexter.
Herkes o kadar bekliyor ki.
Long açılmıyor abi bu sefer.
Ben bak ben vereceğim komutu giderken direkt kazanacağız round'u. Uzağa girecek varsa.
Lower var.
Ne oluyor oğlum?
Abi top mid açıldı, top mid açıldı.
Top mid diyor abi.
Yabancı adam bile <coughs> benim oyun tarzım bu değil dedi.
Top mid sol. Oy.
Top mid right right side.
Yo man.
Performans krem.
Bu.
Sensitive açık kalmış.
Ee, Berk'im ekibin takasına gireceğiz seninle. Bu eli almamız
Abi senle ne yapalım biliyor musun? B'ye gidelim, yürüyün beyler, B'ye gidiyoruz.
Gel.
Tamam.
Adam smoke atarsa içine pop atıyorum. Molotov gelirse biraz bekliyorsunuz iki saniye. Son tikinde böyle koşacağız, tamam mı? Yanarak koşacağız.
Tamam.
Tamam.
iki üç de metada. Secure, secure, secure.
Molly.
Ha gel. Aa çok iyi.
Molly smoke.
Git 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 git. Git.
Bekle gidiyorum.
İki tane atıyorum soluna.
Go. At.
Attım. Gel girin lan. Ne soktu?
Atladı.
Girdiler.
Güzel.
Kapı var, kapı var.
Araba temiz. Araba temiz.
Smoke smoke smoke. Attım ben.
Kuruyorum ben direkt.
Yok smoke.
Attım. Ne oluyor lan?
Flash.
Ana ana ana. Bir smoke attım. Tünele dikkat edin. Nereye baktığınızı söyleyin.
Kapıya bakıyorum ben.
Ben pencereye bakıyorum abi baksan.
Kapı bakıyorum. Tünel bakan yok.
Tamam tünele bakayım dur.
Kapı iki. Kapı iki.
En arkaya geç, tünele bak abi.
Tünel bir.
Deliğe gösterme. Deliğe gösterme. Aynen.
Tünel bir. Kapı iki.
Aa.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Vuramadım.
Kapı low. Kapı low. Bayağı low. Nice.
Güzel maç oluyor bence ya.
Her şeye rağmen güzel oluyor ya. Bütün
Evet.
T T'de alırız.
kusurlara rağmen.
Kaos'u özlemiş misin? Bak. Pek özlememiş gibisin.
Tabii. Buna geldim zaten.
Ne zaman döneceksin? Eskişehir var mı?
Abi Şubat ortası gibi herhalde bir gideceğim. Şimdi geçmesini bekliyorum ya artık Şeyma Subaşı şekli. Kışları daha ılıman
Oha oğlum.
<laughs>
iklimlerde geçiriyorum.
İyi kaliteli yaşam tarzı valla.
Oo tabii ya Berk.
Hadi.
Ben bitirelim. Mesela bak util alan var mı? Yok.
Yok.
Bir, çok bencilce oynuyor herkes.
Abi sen niye armor aldın? Merak ettiğim için soruyorum sadece.
Sen niye aldın göt?
Adam bir de koşuyor, bir de koşuyor.
Ben aim'ime güveniyorum.
I think it's B.
Git be git.
Ben de güveniyorum. İzle şimdi.
E tamam o zaman.
D flash.
Kuruyorlar.
Aman.
Bak.
Bak Berk de aim'ine güveniyormuş.
Oğlum öyle bir mantık mı var ama? Smoke yani. Fonzix hoş geldin. Vito maalesef kazanamadık ya. Ucu ucuna bir maç oynadık Berk. Ah.
Maçın sonuna yetiştim, gördüm ya.
Kan yok, atma atma.
Top mid. One suicide.
Ne durumdayız?
Tamam mid üç. Berk vurmaya başladı.
Top mid iki. Nice.
Çok iyi.
Sağ var bir tane. Ölmedi mi lan bu?
Abi.
Ha, adam cesedine kim sıktı?
Oğlum shift up atıp duruyorum lan, yapmayın artık.
Dexter yapıyorsun spor ha.
Ne abi?
Ne abi? <laughs> Ne abi?
<laughs> Masum sesi.
Nice.
Ölmedim seni kanka.
Eyvah. Çok güzel abi.
Ya oğlum nasıl bir full flex'e bak. iki long.
Long. Flash'ını ben de atacağım bir tane.
Neyse.
üç tane, oha lan üç tane var.
üç long, üç long, üç long.
Bakalım Berk deniyor şimdi.
Yeah, three long.
Fade pozisyona geçti. İlk gördüğü rakibi sıktı başarılı bir şekilde.
Okay.
Evet, rampa oyuncusu kafasını gördü ama
Çok yedi.
One low H P. Side.
B oyuncu tarafından gelen kamyon oyuncumuz saydı yakıyor güzel bir şekilde. Nak ediyor, olmuyor.
Ay çok
Nak ediyor, olmuyor.
Allah Allah.
Deagle deniyor, olmuyor.
Alperen Dürük stili. Love ya.
Öyle almış zaten şansını.
Evet, sonunda acılar içinde öldü.
Güzel bir skeç izledik adamla. Ee, abi Mac'ten. Mac, at, sat onu Mac'ten yap.
Allah Allah.
Eyvallah.
See you soon. Welcome back.
Walter teşekkür ederim.
Su.
Oo, alıyorsunuz bunu. Sana ve smoke attım yalnız, haberin olsun. Tamam.
Bir şeyler dönüyor orada.
Hızlı attım.
One more.
Connected.
Nice.
Anlat.
Tamam tamam, bomba bizde,
Connection lost.
Oğlum ne oluyor, cennete gittik.
çıkan yok.
Bomb long, guys.
Bomba orada, bomba orada.
Beni şuraya atsana.
Çok geçmiş.
Beni buraya atsana.
Gel, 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 gel.
Long, long, long.
Abi.
Bayağı vurdum o herife. Long'da adam. Yakın.
Short, oğlum.
T T demek istiyor. C T demek istiyor.
Oğlum ya kafanıza sokayım ya.
Oğlum long. Lan arkanızda dedim başta. Siz anlamadım.
Ben buradan çıkarım istiyorsanız.
Hem
Emin misin? Bir tane daha belki C T
Cantu abi yürüdü bu arada.
Adam dönmüş short'a ya.
vardır.
He ya.
Dönmüş herif.
Smoke'un içinde olmasın Cantu abi.
Hayır hayır.
Bak hava olmasın.
Short'tan geliyor.
Bak smoke'un içinde olmasın.
Hayır abicim ya, mümkünatı yok.
Check city.
Abi gerçekten smoke'un içinde oğlum.
Body taraması yaptım ona sağ sol.
Smoke'da olmasın.
Adam save'e gitti herhalde ya.
Evet. Ne oldu peki? Kapılara sıktığında ne değişti hayatında? Ha?
Adam gelecek şimdi long'dan long'dan side'den diye.
Adam ömrümden bir takım saniyeler ve dakikalar çaldı.
<laughs> Falan gelmesinin imkanı yok da.
<laughs> Abi <laughs> bak ya gelirse.
Abi.
Flash yok mu ya?
B window'dan mid'e mi bakıyor acaba?
Ya herif ta B, B window'dan mid'e bakıyor aynen.
İyi yaktı lan herif.
Hadi reset atalım ya.
Hey, wake up.
Hey, hey,
Maça bir reset atalım.
Can you drop something?
No.
No.
Ah Bediren, görmedim olayı.
<laughs>
Neyi kaçırdım abi ya?
Reset atalım diyorum ya.
Bana niye atmadın lan I was.
Ha. Player. Reset şakasını kaçırdım. Sadece düğünü anılarım bilir.
Careful short.
Bak burada çok güzel popum var ama seni kör eder. Ne diyorsun? <laughs> Yaktım bir daha, bir daha yaktım, bir daha yaktım.
Two lower.
Aa vurdu herif.
Berk bak şimdi bak popa bak.
At bakalım.
Yap bakayım.
At bakalım.
Ölsen bak.
Top değildi bu top.
Ben de yedim.
Ay
<laughs>
Bunun...
tamam.
Top.
Burada ya bence adam.
Direncin abi için pop ya bu.
Net burada bu. Burada burada. Yüzde yüz burada bak. Bak şimdi.
Flash'ını ver atayım sana. Ver flash'ını.
Değil mi?
Ver ver.
Zınk. At ben çıkayım.
Arkan.
Ne oluyor lan?
Şaka bu arada.
Long mu lan?
A side last
A'ya geçti kuruyor
Aa, site'a geç.
bomb.
beyler.
Direkt kuracak herhalde ya.
Toplanmışken bir maç daha atarız ya.
Site. Orta A K var Direncin abi.
Alayım kardeşim.
Oyuna gelebilir miyim? Direnden fazla vururum. Mimar Hasan.
İnşallah kardeşim.
Bunlar twerk şartıyla değil mi?
Twerklü twerklü. Ben şu an Berk var diye vurmuyorum. Hop.
Valla ben
Ne yap biliyor musun? Sen bunu al bir Direncin abi. Bunu al, bunu al.
gözlemliyorum sadece.
Alayım abi. Oo ne diyorsun ya?
Short'a çıkacağım ben.
Bak şimdi çok bu long'dan vurmaya gidecek. International çok sağ ol kardeşim.
A P to side.
Herhalde buradan açılıyorum.
Dışarıya flash ister misin?
At abi.
Abi
Suicide.
Oğlum iki kere ateş çıktı adam kafasından ya.
One barrel, barrel, one, one barrel and dark.
Long ha.
Barrel and dark.
Long yok, long yok.
Bir tanesi top mid varillerde, bir tane de dark.
Var bir tane burada var mesela. Upper biri.
Short steps.
Short'tan giriyorlar. Başka yok Veso ya. Girdiler.
One short come.
Abi.
Dedin lan.
Long birisi half H P.
Duyar sen öyle koşarsan.
Bundan iyi değil ya Direncen abi.
Adam bastı gitti, adam bombaydı ya. Adam bombaydı abi, site'da şu an yani. Aa,
Aynen kanka. Diyorum dinlesen beni.
Aynen aynen.
adam bombaydı, gidip kurması lazımdı ya.
Dinlemiyorlar Cantu abi. Kaç vurdun adama Veso?
Ee, kanka yetmiş bir sekiz hit. A K ile.
Allah bereket versin.
<laughs>
Allah verir bereket. Ben bir ok atacağım longa. Flash atını alalım.
Solda.
Bir flash flash.
Nice lan.
Cantu abi flash'tan var. Cantu abi flash var.
Nereye?
Cantu abi arkana var arkana.
At.
Arkandayım. Abi.
Lower.
Yaktılar short'u.
Çocuğun aksan bir anda Türk, Türk oldu, fark ettiniz mi?
Long var herhalde. Var.
Longa A K çıktı bir tane.
Short'u kapattım. Flash atarım belki. İyi flash'ım var.
Var Cantu abi.
Attım.
Solda bekle dur biraz.
Oğlum.
İlk yedi pit.
Allah Allah.
Long var. Bekle, benim de flash'ını oynarız. Benim flash'ını oynarız.
Tamam bekliyorum.
Yakınlaşsınlar biraz.
Aynen aynen.
Beyler longlar gelsenize şuraya. Hala mid'e çatışıyor bak üç kişi ya.
Mid and lower.
Hala bak bak bak.
Alo!
Hiç almaya çalışanlar alo.
Geldik.
Hello.
Vuracağım bak onları ha.
Flash istiyor musun? Özel.
İstiyoruz at. At.
Bir tane daha var. Al onu da rampaya attım.
Hit olabilir hala.
Short, short geldi, short
Var, de var.
Sağda.
geldi. Low H P.
Long sağ var. Long sağ.
Ya.
Aman be.
Short low H P.
Too short.
İlerledi. Short.
Evet.
Bir tane daha var. Ninja.
Net mi?
Aa yok lan.
Ee, yok.
Çekilmiş. Çekilmiş.
Öldük ha şimdi bak.
Aa yok lan, maviye geçmiş. Ha?
Da.
Oğlum bizimki öyle bir baktı ki sadece Ninja'ya baktı. Sağına bakmadım.
Arkadaşlar oyuncuların, izleyicilerin evine gidip setuplarını inceleyip yorumlayacağız. Bazı hediyeler bırakacağız. Form yukarıda. Doldurun. Tanışmak istiyorsanız bizle. Manyak video olacak yani. on kişinin evine gideceğiz her videoda.
Kit alın. Yaktım ben. Tamam şimdi.
Top mid çıktı bir.
Mid var.
Bomba bende.
Koşuyorum longa. Aa, G G V P.
Helal lan Veso. Nice.
Eyvallah eyvallah.
Nice.
Bir daha girelim ya. Ben de ısındım.
Haydi. Hızlı disconnect mi peki?
Güzel, güzel takım oldu. Bu takım güven verdi bana ya.